Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün biraz Arafat'tan bahsedeyim. Arafat, irfan yurdu, arifler diyarı, İlmin marifet olup kalbe indiği yer olması gerekir. Arafat bir dinlenme tesisi değildir ki biz orada çay kahve peşine düşelim, onun arayışına girelim. Arafat, akıldaki ilmi kalbe indirmemiz gereken yerdir. Bunun için Allah'tan istememiz, bunun için gayret göstermemiz gereken yerdir. Çünkü Arafat'tan sonra meş'ar, yani şuurlanma, sonra şeytanı taşlama, sonra kurban niyetine nefsi kurban etme zamanı gelecek, vakti gelecek. O vakte kadar öğrendiğimiz ilmin hayata aktarımı, kalpte eğleşmesi, orada kalıcı olması için Allah'tan isteme mekanıdır Arafat. Onun için Arafat, arif, marifet hepsi aynı kökten gelir. Arafe kökünden gelir. Orası bizim dünyayı bırakamayıp hala dünyalı konuşmalara devam edeceğimiz, hala eksikleri konuşacağımız bir yer değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin namazı cem etme sebebini idrak edemezsek Arafat'ı da idrak edemeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden istemek konusunda o kadar ısrarcı olmuştur ki namazı cem etmek durumunda kalmıştır. Bizlerse istemeyi ihmal edip lüks otobüslerle çay kahve molasına gelir gibi bir Arafat yaşarsak biz bunu anlayamamışız demektir. O yüzden dostlarım, en değerli gün olan Allah katında Arefe gününü boş konuşmalarla, gülüşmelerle geçirmeyelim. Arefe gününü marifet günü haline gelsin diye Rabbimize dua edelim, yalvaralım ki sonrası gerçekten bayramımız olsun Allah'ın izniyle. Ve sonra meş'ar, şuurlanma, bilinçlenme yeri. Şuurumuz ne kadar açık, İslami bilincimiz ne kadar yerinde, anlamanın yeri orasıdır. Bunu anlayabilenler hakiki manada şeytana taş atarlar. Yoksa Rabbimiz muhafaza buyursun, orada taşladığımız şeytanı dönüşte alkışlama, onun tuzağına düşme tehlikesi olabilir. O yüzden meş'ari doğru algılamak lazım.
Ve Rabbimizin söylediği gibi en çok onu anmak. Babalarımızı andığımız gibi hatta daha fazla onu zikretmek. İşte Arafat deyince, Müzdelife deyince aklımıza gelmesi gereken budur. Rabbim bize o değerli saatleri, o değerli dakikaları bir hakkın yaşamayı nasip etsin. Bu işin şuurunda olmayı nasip etsin. Ariflik makamını lütfetsin. Marifet versin kalbimize. Bunun için ilmi sevdirsin, ilmimize amel, amelimize ihlas nasip etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Nasipse yarın şeytan taşlamadan bahsedelim.